Şimdi Rodos limana indik. Old Town burası. Pasaport kontrolüne gireceğiz. Ay çok rüzgarlı, bir saniye. Pasaport kontrolüne gireceğiz. Ondan sonra da kiraladığımız arabaları alıp tuttuğumuz eve doğru yola çıkacağız. Bir saatlik falan bir yolculuğumuz olacak. Bakalım. Pasaport kontrolünden geçtik, geldik, arabamızı kiraladık. Ama direkt eve gitmiyoruz. Öncelikle Old Town'u gezeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Kabataslak kare. Çok güzel. Çok güzel bu arada. Tarihi doku olarak gerçekten çok güzel. Şimdi göstereceğim size. Bütün adalarda olduğu gibi.
Hayır, bu adalar.
<laughs> Bu arada arabayı kiraladığımız yerde Türkçe konuşuluyordu. O yüzden çok rahat iletişim kurabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Açlıktan ölüyoruz ama şu an. O yüzden konuşamıyorum. Kapatacağım. Yemeği yiyeyim, ondan sonra anlatacağım birazcık.
Sonra ben de şey dedim ki Ömer'e, bayramdan
Evet, ben videoyu çekemedim çünkü evi bulamama, ev sahibini bulamama gibi durumlar yaşadık. Bu biraz can sıkıcıydı. O kısımları atlıyorum. Direkt akşam yemeğine geçiyoruz. Keyifli seyirler.
Evet, hizmette bizim kadar iyi değiller. Bizimkiler hizmette gerçekten çok iyi.
Ya bu arada dünyada belki hizmette bizim kadar iyi olan yok yani.
Yine başladı bık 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 konuşmaya.
Olabilir. Çözümcüler de yani.
Sen niye gene tarlası yanmış köylü gibi oturuyorsun? Hı?
Senin mutlu olacaksın nargilenin yanında.
Sefalet bebek gibi oturduk buraya. Abi yani Yunanistan'a Sincanlı gibi oturup burada.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün ödediğim 1000 TL'lik hesabın bak oturuşunu yapıyorum sana aşkım. Bak. Bir sigara da içeceğim böyle.
<laughs> Selam. Şimdi ikinci gün kalktık, giyindik, kahvaltımızı evde ettik. Nefeli'ye geldik. Lindos'ta bir böyle beach club gibi bir yer.
Aslında Lindos Beach'e geldik.
Aynen. Burada bir kafe, böyle bar tarzında bir yer. Yemek de yiyebiliyorsunuz. Deniz mahsulleri vesaire falan var yemek isteyenler için. Saçlarımın haline bak. Müthiş.
Bir de ışığımız nasıl ters, nasıl ters?
Evet. Yapacak bir şey yok. Artık böyle izleyeceksiniz. Böyle. Buncağızlarım da burada.
Güneşe hazırlanıyorlar. Kremlerini sürdüler. Birazdan denize gireriz muhtemelen.
Sen?
Ben de gireceğim. Selamlar. Şimdi evden çıktık, hazırlandık. Arkadaşlarımız bir önceden hazırlandılar, gittiler. Onlar bir Akropolis'e uğradılar. Ben işten dolayı yetişemedim. O yüzden biz sonradan çıkmak zorunda kaldık. Neyse, şimdi onlar da gelecekler. Biz de evden çıktık. Rodos merkeze doğru gidiyoruz. Rodos merkezde Romeo diye bir taverna varmış. Orayı önerdiler. Böyle tabak kırmalı vesaire bir etkinlik yapacağız bugün. Yani umarım tabak kırıyorlardır hala. Çünkü bizim en çok istediğimiz <laughs> şeylerden biri Yunanistan'a gelmişken tabak kırmak. Tabak kırmalı bir etkinlik yapacağız. Recep'in gözlükleri mükemmel görünüyor şu anda. <laughs> Alnında.
Işık olduğunda, güneş geldiği gibi gözlükleri takıyorum.
Değil mi?
Olmadığında kaldırıyorum yani.
Şimdi giderken size birazcık lafını mı kestim?
Kullanış. Evet.
Tamam. Şimdi giderken size birazcık yolu göstereceğim. Çünkü çok güzel. Bu arada Akropolis şurası. Biz bugün gelemedik. 8'de kapanıyormuş. O yüzden yetişemedik. Ama yarın bir geleceğiz. O zaman gezeriz zaten. Daha detaylı gösteririm. Böyle bir kayalığın üstüne kurulmuş mis gibi de bir yer. Full denize bakıyor. Burası da Lindos evleri. Akropolis bu arada geldiğinizde gezmek isterseniz 8'de kapanıyormuş. O yüzden 8'e kadar gitmeniz gerekiyor. Biz yetişemediğimiz için bugün direkt taverneye gideceğiz. Arkadaşlarımız uğrayıp gelecekler. Yarın zaten detaylıca bir gezeriz. Ben de gitmek istiyorum Akropolis'e. Yarın gidip böyle detaylıca bir size de gösteririm, videosunu çekerim. Onun dışında muhteşem bir manzarası var. Gerçekten yol boyunca giderken bayağı hoşumuza gitti. Şimdi gittiğimiz yerde de güncel fiyatları vesaire falan yazacağım. Taverneye ne kadar öderiz, ne olur vesaire. Onları göstereceğim size. Yol kenarında durduk. Niye durduk? Göstereceğim. Yol boyu böyle şeyler var. Ve bunların ne olduğunu anma yerleri yapmışlar. Geldik, indik. Yaklaşık bir 15 dakikadır falan park yeri arıyoruz.
Burası böyle bize bir Hatay'ı anımsattı. Bu eski Hatay'ın sokaklarında <laughs> yürürken yeni kafeler, caddeler. Aynı böyleydi gerçekten. Burada konaklayabileceğiniz yerler de var. Ama tarihi dokuyu güzel korumuşlar ya gerçekten. O güzel bir şey. Tarihi dokuyu bayağı iyi korumuşlar. Şimdi geldik.
Bu da dil balığı galiba.
Geldiğimiz yer burası. Romeo Old Town. Burada şimdi biraz fiyatları göstereceğim. Başlangıçlarda şöyle minik minik fiyatları uygun.
Bak şöyle bir karışık ızgara et var.
Böyle. Bunlar meze tabakları.
French fry.
Abi hiç kılıç balığı yedin mi?
Saat falan. Ne?
Öyle mi?
Ama çok küçüktüm yediğimde.
Bak ortaya şöyle bir şiş kılıç balığı söyleyelim mi?
Ha, kılıç balığı mıymış o?
Herkes bir parça. Evet, kılıç balığı o. Ben hiç yemedim, bir tadını şey yaparız yani.
<laughs>
Köpek balığı var mı? Ben de hiç köpek balığı yemedim.
Sana hemen bir kaplan köpek balığı bakıyorum.
Ayarla.
Bunlar balık mezeleri. Böyle salatalar var. Farklı farklı. Vegan ve vejetaryen seçenekleri de var bu arada. Yanlarında gluten free olup olmadığı yazıyor.
Yani makarnanın hıncını bak burada çıkartın.
Çorbaları,
Aynen öyle. Ah be abi.
pizzalar, makarnalar var.
Bugün yediğimiz
Şöyle vejetaryen ve vegan menüyü ayırmışlar.
Sadece ahtapot göremedim.
Ben de göremedim.
Ben şunu söyleyeceğim.
Şeyde bir tane yemeğin içinde var ahtapot.
Şu tabak.
ya bundan söyleyecek.
Hem meze gibi.
Ahtapot gördünüz mü?
Böyle etler.
Ben de göremedim.
Fiyatları şu şekilde.
Kesin var. Yemeğin içerisinde var ama ayrıca bir ahtapot ben de göremedim.
Bu iki kişilikmiş epey.
Şöyle bir tabak var mesela.
Ama bak bu 28 euro.
Daha büyük iki kişilik tabaklar var. Onlara geçeyim. Onları göstereyim size. Şurada galiba aynen. Bunlar iki kişilik olan tabaklarmış.
Borussia ile ortak iki kişilik balık tabağı yiyeceğiz kanka.
Fiyatları da bu şekilde. Şöyle geliyor.
Ahtapot salat var.
Farklı farklı içinde şeyler var.
Ama bu şey olabilir. Soğuk ahtapot olabilir salatayla birlikte.
Bu arada burada tabak kırıyorlarmış. Biraz önce kırdılar. Gördük. Belki biz de kırarız.
Kıracağız.
Bugün tabak kıracağız.
Bu gece o tabak kırılacak.
Bugün tabak kırılacak.
Tüm porselen takımı gitti bugün. Bam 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 bam.
Nişanlandı bugün. Bakın yüzük gözümü alıyor şu anda.
Parlıyor mu?
Parlıyor.
Uzonun fiyatını gösterdin mi?
Kaç?
3.3 Euro. Euro. Euro.
Yani. Ama bardakta geliyor değil mi burada?
Yani.
Evet, bardakta geliyor.
Ben gerçekten böyle birinin düğününe gelmiş gibi gözüküyor.
Son düğün tanesi. Buyur.
Efiltoş bugün aramıza Yıldız Tilbe olarak katılmaya karar verdi.
Şu an bizim oktopusu yakalamaya çalışıyorlar.
Çok güzel isim ve taklidi yapıyorum biliyorsun.
Bu arada gri oktopus bu masaya yet.
Evet.
Ne το τέλος το ελληνικό.
Ne diyor?
Arkadaşlar biz söyledik ama şu bir kişilik bir porsiyonmuş. Bu bir kişilik bir porsiyonmuş.
Abi ahtapot. Ahtapot isteyen var mı?
<laughs>
Şu an videoyu ilk izleyenler hemen gemiye atlayıp gelin. Elimizde çok yemek var. <laughs> Bitiremiyoruz. Desteğe gelin.
Biz böyle olacağını bilmiyorduk.
Bunu alayım ben gönderelim. Dur bir dakika, ben yemedim.
<laughs> Sen daha bunu yiyeceksin. <laughs> Şu ikisi ne bu?
Bu yenebilecek bir menü bu arada. Biz bunu yeriz.
<laughs> Tabii şunlar olmasaydı belki yerdiniz.
Yok, her halükarda bunu yeriz.
Hadi, hadi bakalım.
Bak bir tane daha gel.
Yeriz ama yer ve uyurum yani direkt.
<laughs>
Ben
Ben şu an şoktayım. <laughs> Hala.
Hala geliyor abi.
O bir şey değil. Çevredeki insanlar da bakıyor hani ayılara bakıyor.
Evet abi <laughs> gerçekten.
bir şey diyeyim, ben zaten sorgulamayı bıraktım. Önüme ne gelse yiyorum yani.
Bunu ben söyleyeyim, balık tabağı var daha rezillik.
Daha bir tane daha var. Daha yine gelecek.
Dökme, dökme bunu, dökme. Olmadı. Ne sirtaki?
Ha, dans vardı bir. Bir ara dans vardı.
Dans ama yapamadık. Arkadaşlar yapamadık.
Ama bak şimdi.
Halay çekelim.
Çok uçlarda yaşıyor bence. <laughs>
O
Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Sea mamá conmigo, Amigo, amigo, baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos. Amigo, amigo.
Yok ya. Bir tane benzinci yok. Nasıl yok?
Saat 3'e çeyrek var ve bir tane nöbetçi benzinlikçi yok. Benzin bitmek üzere.
Kilometre de doğru göstermiyor.
Muhtemelen biz yolda kalacağız ve diğer arkadaşlarımızı arayacağız.
Burada 81, 70 oldu.
Onlar gelip alacaklar.
Şu an
Şaka gibi.
Yani götürmediği yerde mecbur diğerlerini arayacağız ve bizi gelip almak zorunda kalacaklar.
kaç bu var?
Saat 10'da kapanıyormuş benzinlikçiler.
Öyle benzin aldım.
Bilginize. Evet, dün şu araba bizi neredeyse yolda bırakıyordu. Benzin olmadığı için. Bugün bu arabayla bildiğiniz filmlerdeki gibi gittik. Yani erkekler gittiler, benzin alıp geldiler. Bir havuza gireceğiz. Havuza girdikten sonra çıkacağız, hazırlanacağız. Ve Rodos merkeze gideceğiz yine. Şöyle keyif yapılıyor burada.
My name is Nico, and welcome to Greece and Rhodes. Enjoy your drink and holiday.
Keyif. Gerçekten bir keyif. Şimdi evde bir şeyler bitmişti. Biz de Yunanistan'da böyle bir Lidl diye bir market var Rodos'ta. Oraya geldik. İlk geldiğimiz günde yapmıştık alışverişi. Şimdi bir şeyler daha alacağız ama bozulmayacak şeyler alacağız. Çünkü buradan direkt Old Town'a geçeceğiz. Şu an Rodos Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Dün akşam geçmiştik ama burası gündüz vakti çok daha güzel görünüyor. Linos'un çarşısına geldik. Miyav. Kediler var burada da.
Ama çok güzel eşekleri kaldırmaları.
Şimdi Linos Kalesi çok meşhur. Kaleye çıkacağız, yürüyerek çıkacağız.
Akropolis.
Akropolis, kale. Kale olarak da geçiyor.
Tamam, nereden çıkacağız?
Şimdi o yüzden videoyu durduracağım. Bakacağım bir, ondan sonra devam edeceğim. <laughs> Herkes de şey giymiş böyle bu arada. Beyaz mavi. Yunanistan dediği zaman gerçekten herkes bir beyaz mavi kombin yapıyor. Yunan kombini net.
Tere var. Şimdi bilet alacağız.
15 dakika. 15 dakika falan sürüyor.
Evet.
Tam bu şey daha uzun sürüp sürmeyeceği tamamen sizin arabayı park ettiğiniz yere bağlı.
Hem ona bağlı hem kondisyonunuza bağlı. Merdivenler çok dik değildi ama. Burada bir görevli var. Şimdi kapanması 10 dakika kalmış. Sürekli herkesi kovup duruyor. <laughs> Bir an önce çıkın çıkın diye. 8'de kapanıyor burası, bilginize.
Şöyle.
Gün batımı için geleceksiniz. Gene geç gelin. Ama 8'de kapanıyor, bunu da unutmayın.
Yani 7'de
7 gibi burada olmanız lazım.
6 6.45 6.45 7 artık buraya çıkmış olmalısınız.
6.30 kesinlikle. Ama o saatlerde güzel oluyor dediler. Gerçekten de öyleymiş. Muazzam. Bugün kaçıncı günümüzdür Ece?
Son 5.
Son gecemiz bugün.
Son gecemiz, evet. Bugün son gecemiz.
5 gece oldu.
Bugün beach'e falan gitmedik. Evde vakit geçirdik. Yedik, içtik, havuzda eğlendik. Hazırlandık. Şimdi merkeze gideceğiz, Rodos'a. Bugün ben çingene kız kombinimleyim. Efil de düğüne gidiyor.
Kendi düğünüme.
Artık yolu ezberlemişiz. Harita falan kullanmıyoruz. <laughs> Haritasız gidiyoruz. Size gidebileceğiniz yerlerini tek tek pinleyeceğim, yazacağım. Hadi merkezde görüşürüz. Evet. Bugün son günümüzde Romeo'ya geldik. İlk geldiğimiz yere. Oradan çok memnun kalmıştık. Gene geldik. Bugünkü ilgilenen garson biraz daha İlgisizdi. Ama Niko var. Gerçekten çok güzel ilgilendi bizimle. Bugün de yine Recep böyle gözlerini deviriyor. Bugün de yine bize mastikalarını ikram etti. Biz de şimdi çıktık. Eğlenmeye gidiyoruz. Önce bir dondurma yiyeceğiz. Dondurmadan sonra eğlenceye geçeceğiz. Bugün totalde 220 euro ödedik. Neler yediğimizi göreceksiniz zaten, koyacağım. Onun haricinde şey söyleyecektim. Bir ilk önce yediğimizde bir tık fazla tutmuştu. Yani bir tık dediğim, biz bir açgözlülük yaptık. Her şeyi söyledik. 430 euro gibi bir şey ödedik o zaman. Yani normal yemeğin çok üstünde bir yemekti ama yani. O yüzden fiyatı biraz fazlaydı. Şu an normal. Çift başına 63 euro mu düştü?
Öyle bir şey.
Evet, aynen 63 euro gibi bir şey düştü çift başına. Gayet güzeldi. Şimdi biraz akşamını göstereyim size buraların. Burası dondurmacı. Bizimkiler gene dondurma alacaklar. Ben buranın dondurmasını sevmedim. Bizimkiler çok sevdiler. Buradan çıktıktan sonra yine şuraya gideceğiz. İlk Romeo'ya geldiğimiz günde buraya gelmiştik. Eğlenceli. Sokak partisi. Şu an Hipokrat Meydanı'ndayız. Efitoş pizza yiyor. Bunlar kahve içiyor. Meriç abi ve Recep de öyle bekliyorlar.
Çok lezzetli. Keşke sen pizza yesen, sen sucuk yesen.
Yemem. Bugün son günümüz, gidiyoruz artık. Arabaları teslim ettik. Arabaları teslim ettik. Evin parasını ödedik. Şu anda böyle bir merkezde yürüyoruz. 16.30'da feribot kalkacak. O zamana kadar şöyle bir gezelim dedik. Bir saat önce orada olacağız. Yaklaşık bir 15.40 gibi falan orada oluruz muhtemelen. Şu an saat kaç Recep?
15-10.
15.10. Bir yarım saatimiz falan var. Öyle geziyoruz. Son günümüz. Güzel yerdi ya. Güzel bir tatildi.